Merhabalar, günün enerjisiyle eril enerji ne söylemek ister dişil enerjisine? Oh, bazı sözleri tutamadığını, hayallerine kavuşamadığını, biraz huzursuz bir dönemde olduğunu ve kendisiyle yüzleştiğini, belki de sizinle yüzleşmesi gerektiğini, yani dişil enerjiyle sanki ağzından çıkan bazı sözlerin gerçek olmadığını ve bunları değiştirmek istediğini ama bununla ilgili de cesareti şu anda bulamadığını söylüyor. Ve içsel olarak şu an kendinde, vicdanında buraları duyuyor arkadaşlar. Yani sizinle yüzleşmesi gerektiğini ve bazı şeyleri düzeltmesi gerektiğini dişil enerji için biliyor ve vicdanı da rahat değilmiş.